Aa, benim silahım geldiği için biraz şanslıyım. Buralarda bir şeyler var idi. Aa, şampi.
Şimdi inşallah. Gel. Ben pavyon oldum. Sen dans ediyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Buralarda başka yer, şeyler de olması lazım.
Şu aşağıda, aşağıdaki eve gidiyorum.
Evet. Sik kadar mermim var ya. Geleyim mi?
Gel gel.
Belki işe yarar bir şeyler vardır. Wow. Bu ne?
Diğerine bak.
Benimki.
Tamam.
Pompalım var zaten. Ya bu arada
Oradan çıkamayız. Ha, çıkar çıkar. Geldik. Bekleyin. Bekleyin. Öldürmeyin birbirinizi.
yan yağlarım çok kötü duruyor biliyor musun? Ya Allah aşkına şuradan zıplayalım da gidelim ya. Kaldık amcık gibi burada.
Aha,
Oo. Who's that girl?
Spor mu yapsak ya?
Olabilir.
He?
Olabilir.
O buradan gitmenin hiçbir alemi yok aslında. Benim şeyim yok. Yağlarım, kenarları, simitlerim. Onları bir yesek de azalsa yani, ne bileyim. Olimpos'a gidiyoruz mu?
İnşallah. İnşallah. Ha biri geliyor.
Oo. Pompalısı da yokmuş arkadaşın.
Aha biri daha var.
<laughs> Ne oldu? Oo, selamun aleyküm. Süper. Beklersin değil mi beni?
Zeus'u almış. Oo, bir sürü silah var kız. Biri geliyor.
Wait.
Şey.
Ben de öldürdüm. Canlandır beni. <laughs> Bu nasıl bir andı ya? <laughs> Şu muzu alırım hemen ben. Benim gibi pompacı çıktı biri.
Su verebilirim. Verebilirim. Al.
Tamam, alabilirsin. S M G'm yok. S M G alayım. Hafif ya. Perfect. Doğru doğru. Bu arada bir şey söyleyeceğim. dört x'ler de var sanırım buralarda. Ee, Okay.
Okay.
Ich bin bereit.
Gene açılıyor, Gene açılıyor şurası. Gidelim.
Valla benim dört x'im falan var da ben böyle tepelerde vurmalı bir şeyler istiyorum. Geliyorum. Whee! Dururururu. Konum bölgem açığa çıktı ama güzelliği şu, hızlandım. Haydi söyle onu nasıl sevdiğini. Haydi söyle. Lay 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 lay. La la la. Oha. Ne oldu? Ne oldu be? Ne varmış tepkimde ayol? Ne varmış ayol? Ee, paracıkları alayım. Ay bu kadar para yeter. Efsane bir nişancını aldın mı?
Almadım, sana bıraktım.
Ben aldım. Benim var. Efsanevi benim de var.
Okey.
Elimdeki efsanevi bilgin olsun. <clears throat> Az kalsın gidiyordu yani.
Buna da şarjör takayım o zaman. Şey takayım. Okey.
Şöyle bir tepeye çıkarsak hoş olur. Ya.
Birim var.
Biri var.
Neredesin?
Öldürdüm. Ne oldu?
Merak ettim seni, ölüyorsun sandım.
Aşk olsun be aşkım. Kimse bir boka yaramıyor. Okey.
Ooh baby baby.
He canım. Anonimdi bu arada. Bot da herhalde.
Evet. Evet.
Niye? Yine de güzel vuruyoruz yani. Bunlara da ölen olur ya. İnsanlar sürekli kötü yorum yapmaya bayılıyorlar. Bir de bot şu an bizi neden izlesin? Botsa. İnsanlar eğlencesini oynamayı unutmuşlar biliyor musun? Hep böyle ana bacı küfrede küfrede. Aha. Sen misin o? Whee! Space'e bassana. Wow! Bir yerde sikiş oluyor sanırsam. Alo. Bir duralım mı? Yeter artık. Çok güzel silahlarım var. Birine vurmazsak vallahi ağlayacağım artık yani. Battle Royale de öğrensek iyi olur biliyorsun değil mi? P U B G'den çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Aha.
Yukarıda birileri var. Ha siktir, biri, biri beni aç.
Gözükmüyor benim buradan. Aa, gözüküyor.
Çok şey. Çok şey. Aşkım.
Aşkım üç kişiler kaç.
Açtım. Açtım.
Üç kişiler yemez yani. Amına koyayım.
Bir de yukarıda var.
Allah. Allah gir içeri gir içeri. Gel gel gel.
Biri geldi. Biri geldi. Geldi geldi. Amına koyayım sen de var. Düştüm be.
Ah!
Bu ne amına koyayım?